CATSA yaptırımlarının olası bir kalkma durumu hangi sektörlere yansır? Aa, çok güzel soru bu. Ben buna ilişkin de bir yazı yazıp tarihe notumu koyayım. CATSA yaptırımları hangi sektörlere uygulanıyorsa onlara elbette ilk etapta şey yapar.
Yani demir çelik diyebiliriz aslında buna Mine. Yani demir çelik diyebiliriz özellikle bizim tarafta ve savunma sanayi tarafıyla biraz daha iş yapan hani savunma sanayi payları ve savunma sanayinde de otomatikman hani bu parçaların olduğu demir çelik sektörü etkilenir diye düşünüyorum bu tarafta.
Demir çelik, savunma, hatta belki içerisine birazcık bankada koyabiliriz onun diye düşünüyorum Çağlar.
Ya şöyle, tabii ki o yaptırımların detayları da önemli. Dediğiniz gibi daha öncesinde de benzer yaptırımlar yapılmıştı ve buradaki benzer yaptırımların ya da yapıldı ya da yapılmadı. Dediğiniz gibi yani ilk önce savunma sanayi ve demir çelik sektörü etkilenmişti ve biraz da bankacılık etkilenmişti. Kuvvetle muhtemel bu üç sektör bunlardan olumlu ya da olumsuz etkilenecektir diye düşünüyorum.